Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere ruhsal olarak gelişimimizde bizi etkileyen 5 ana maddeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu 5 ana maddeden ilki olarak kendini sevmekle başlamak istiyorum. Yani ruhsal olarak geliştiğimizi gösteren en önemli maddelerden birisi kendimizi sevmek, kendimizi önemsemek, kendimizi daha iyi hissetmek. Bunu gerçekten içimizden gelerek yaptığımızda gelişimimize çok büyük faydası oluyor arkadaşlar. Yani hayatımızda ilk önce kendimizi severek, kendimize değer vererek başladığımızda o kadar güzel şeyler oluyor ki etrafımızdaki insanlar da bize daha çok değer vermeye başlıyor. Daha çok, yani kendimizi sevdiğimiz için bizi daha çok seven insanlarla çevremiz oluşuyor. Daha çok mutlu edecek olaylarla karşılaşıyoruz. Daha güzel sürprizlerle karşılaşıyoruz. Yani çok daha mutlu oluyoruz. Çok daha güzel oluyor. Kendimizi seversek sevgimizi sevdiklerimize de daha iyi bir şekilde verebiliyoruz. Sevgimizi paylaşabiliyoruz. Önce kendimizi dolduruyoruz, içimizi doldurup bizden dışarıya yansıyor. Sevdiklerimize yansıyor, dünyaya yansıyor. Yani çevremize, her şeye, doğaya yansıyor, her şeye yansıyor arkadaşlar. O yüzden kendimizi sevmek çok önemli. Bunu başardığımızda, bunu yapabildiğimizde gerçekten çok çok büyük bir şeyi başarmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü kendini sevmeyen hiçbir şeyi sevemez. Kimseyi sevmez ve kendini sevmeyen kişiyi de kimse sevmez arkadaşlar. Bu gerçektir yani. Bizi mutsuz eden, bizi üzen olaylarla sürekli karşılaşırız. O yüzden kendimizi sevmek çok önemli arkadaşlar. İkinci madde olarak da mesela şükretmek. Bu şükretmek o kadar önemli, o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Yani bunu içimizden geldiği için, yani elimizdekilere şükretmek, hayatımızda olanlara, sevdiklerimize, sağlığımıza, yani düşündükten sonra o kadar çok şeye şükredecek sebebimiz var ki, yani bunu yapabilmek gerçekten çok önemli. Yani içimizden gelerek, doğal olarak böyle, yani karşı konulamaz bir şekilde şükretme hissini hissedebiliyorsak ve şükrediyorsak sürekli gün içinde aklımıza geldikçe şükredelim. Her şeye şükredelim. Yüce Yaradan'ın bize bahşettiği tüm güzelliklere, sevdiklerimize, sağlığımıza, yani o kadar çok şey var ki şükredilebilecek. Yani onlara şükrettikçe, şükrettikçe belli bir süre sonra zaten içimizden otomatikman böyle doğal olarak geliyor. Ya o şükretme duygusu, o mutluluk duygusu geldiğinde gerçekten arkadaşlar çok onu yani hiç kaçırmayalım. Onu biz o şekilde hissedelim. Bol bol şükredelim. Çünkü şükrettikçe şükredeceğimiz şeyler çoğalıyor. Hayatımıza giren güzellikler çoğalıyor. Ne kadar çok şükredersek hayatımızın nimetleri, güzellikleri çoğalıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaparsak gerçekten çok çok büyük ilerleme kaydetmiş oluyoruz. Hayatımızda kendimize iyilik anlamda, güzellik anlamda o kadar çok şeyi çekmiş oluyoruz ki inanın biz bile şaşırıyoruz. Yani kendimiz nasıl yani bu noktaya geldik, nasıl, ama şükrettikçe, şükrettikçe daha çok çoğalıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir nokta.
Ondan sonrasında da üçüncü madde olarak da koşulsuz mutluluk. İçimizden gelen. Mutlu hissediyorsunuz. Yani bir üzücü bir olay yaşıyorsunuz mesela, sizi üzen, istemediğiniz bir olay yaşıyorsunuz. Bir insanla mesela tartışıyorsunuz ya da bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Her neyse üzülüyorsunuz. O an için üzülüyorsunuz, çok üzülüyorsunuz ama daha sonrasında yani içinizi bir mutluluk, bir huzur hissi kaplıyor. Hiçbir şekilde bir şey yokken, yani sizi o anki mesela mutlu olmanıza sebep olacak bir şey yokken bile kendinizi çok güzel hissediyorsunuz, çok mutlu hissediyorsunuz. İçiniz huzurla kaplanıyor. Yani bu çok güzel bir duygu arkadaşlar. Yani bunu sürekli sonsuza dek sürmesini istiyorsunuz. Tabii her duygu gibi gelip gidiyor ama genelde yoğun olarak bu duyguyu hissettiğimizde ruhsal olarak ilerlediğimizin bir belirtisi, bir göstergesi. O duygunun da peşinden gidin. İşte bunları yaptıkça, kendimizi sevdikçe, şükrettikçe ya o mutluluk hissi, o huzur hissi her zaman için koşulsuzca, yani bir sebep olmadan kendiliğinden geliyor. İçimizden o an için geliyor. O şekilde hissediyoruz ve bunu bütün böyle iliklerimize kadar hissediyoruz. İşte o anları da güzel değerlendirmeli. Bol bol o zamanlarda dua ettiğimizde, böyle ilahi yüce yaradanla mesela bağ kurduğumuzda inanın daha çok güzel oluyor. Daha çok böyle istediklerimize, hayallerimize yöneldiğimizde, bu şekilde pratikler yaptığımızda kendimiz için çok çok daha güzel şeyleri kendi hayatımıza çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Dördüncü madde olarak da empati yeteneğimiz çok gelişiyor. Ben daha öncesinde de mesela daha çok böyle empat bir insandım. Yani karşımdaki insanın duygularını, hislerini daha çok daha net hissedebilen bir insandım mesela. Ama böyle bu tarz şeylerle, kişisel gelişimle de ilgilenmeye başladıkça, kendimi için böyle geliştirmek için daha çok adımlar atmaya başladıkça bu empati yeteneğim daha da geliştiğini hissediyorum mesela arkadaşlar. Ama bazen olumsuz yönleri de oluyor. Mesela karşınızdaki insanın olumsuz enerjisini de çok daha net hissedebiliyorsunuz. Onu çok daha rahat algılayabiliyorsunuz. Düşüncelerini, hislerini hissedebiliyorsunuz. Enerji olarak da kendinizi biraz daha yıpranmış hissedebiliyorsunuz. Duygularını zaten anlayabiliyoruz. Ama bunu kendimizi de korumayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu bir yetenek, yani bu kişide oluyor ama bu geliştirilebilir bir yetenek. Yani kendinize yatırım yaptıkça, ruhsal olarak ilerledikçe bu yeteneğiniz de kendiliğinden otomatikman gelişiyor. Ama dediğim gibi daha negatif insanlar ve daha böyle negatif olaylara karşı da kendimizi korumamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Mesela kendimizi koruma adına mesela koruyucu dualardan, ayetlerden yararlanıp onları bol bol okuyabiliriz. Kendimizi güvenli bir çemberin içinde hayal edip bir böyle yuvarlak beyaz bir Koruma kalkanı gibi mesela. Daha çok bunu meditasyonlarımızdan sonra yapabiliriz. Kendimizi o koruma kalkanının içinde düşünüp o şekilde yapabiliriz. Yani mecbur kaldığımızda, bu tarz insanlarla karşılaştığımızda mecbur oluyoruz bazen. Mesela aile bireylerinden oluyor, olması gereken, görüşmemiz gereken insanlar oluyor. İş ortamlarında olabiliyor mesela. Ama o şekilde yaparsak kendimizi daha çok az etkilenmiş oluruz bu şeylerden, negatif enerjilerden, olumsuz düşüncelerden, hislerden. Ne yapabiliriz? Ayaklarımızı mesela tuzlu suda bekletebiliriz. Öyle tuzlu suda durup mesela o şekilde vücudumuzun enerjisinin dengelenmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde yaparsak bu da kendimiz için çok daha iyi olur. O olumsuz etkilerden kurtulmuş oluruz böylece arkadaşlar. Beşinci ve son maddede karşı konulamaz bir içinizden gelen doğada kalma isteği. Yani doğaya gitme isteği. Her fırsatta, yani elinize geçen her fırsatta o doğaya gidip doğal ortamda mesela bir ormanda yürüyüş yapmak, gece olur, gündüz olur, hiç fark etmez yani. O ağaçların içinde, o bitkilerin içinde, o hayvanların içinde o şeyi yapabilmek, o hissi yaşayabilmek, o doğallığı yaşayabilmek. Yani sanki o artık belli bir süreden sonra o ortama girdiğinizde orayı üç boyutlu görüyorsunuz gibi. Yani bir çiçeğe baktığınızda, yani bir ağacın dibine oturduğunuzda, mesela çimlere dokunduğunuzda sanki üç boyutluymuş gibi daha böyle farklı, daha net görebiliyorsunuz, daha net hissedebiliyorsunuz o enerjiyi, o doğal enerjiyi hissedebiliyorsunuz. Zaten doğal olan, yani doğa insanı yeniliyor. İnsanın bu negatif enerjilerinden, negatif iyonlarından kurtulmasını sağlıyor. Daha çok pozitif veriyor. Yaşam enerjisi çok daha bol bir ortam ama buna karşı koyamıyorsunuz. Yani içinizden geliyor. Yani ben o şekildeyim mesela. Her fırsatta doğaya gitmek istiyorum. Orada vakit geçirmek istiyorum. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı. Her şeyini deneyimlemek istiyorum. Mesela orada kalıp hani meditasyon yapmak, bir tevekkürde bulunmak, düşünmek, böyle kendini daha iyi hissetmenize, daha pozitif olmanıza sebep oluyor arkadaşlar. Yani buna karşı koyamıyorsunuz. Hayvanlarla mesela daha farklı iletişimler kurabiliyorsunuz. Artık hayvanlar sizden ürkmüyor, korkmuyor. Mesela onlar bile sizden zarar gelmeyeceğini enerjisel olarak hissediyorlar. Enerjisel olarak hissettikleri için artık sizden korkmuyorlar. Size daha farklı, daha yakın davranıyorlar. Kuşlar mesela kaçmıyorlar sizden. O şekilde yani doğayla iç içe daha böyle bütün oluyorsunuz, bütün hissediyorsunuz kendinizi. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir duygu. Yani ne kadar çok kendimize yatırım yaptığımızda, ne kadar çok kendimizi iyi hissettiğimizde Bu söylediğim maddeler daha çok hayatımızda beliriyor, şekilleniyor arkadaşlar ve çok da güzel oluyor. Çok da gerçekten çok iyi hissediyorsunuz kendinizi. Daha iyi olaylarla, daha iyi insanlarla karşılaşıyorsunuz. Enerjiniz neyse o tondaki, o enerjideki kişileri, olayları hayatınıza çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu 5 madde çok önemli. Umarım daha da güzel olur, daha da iyi hissederiz. Bu konuda daha da ilerleyebiliriz. Bu şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.